Herkese merhabalar. İlk tweette de belirttiğim üzere hem ihraç nedenlerimi anlatmak hem de özellikle 15 Temmuz'dan sonra görev yaptığım yerlerde yaşadığım, şahit olduğum olayları anlatmak için bir video serisi hazırlayacağımı söylemiştim. Bu serinin ilk videosunda kendimi tanıtarak başlamak istiyorum. Jandarma Kıdemli Üsteğmen Yaşar Tarım. 2010 yılında jandarma teğmen olarak mezun oldum. Eğitimlerde göstermiş olduğum başarıdan dolayı jandarma sınıfı subayları arasında birinci olarak mezun oldum. 2010-2012 yılları arasında jandarma üzerine iç güvenlik ve komando üzerine eğitim aldıktan sonra Jandarma Özel Hareket Tabur, Batman Jandarma Özel Hareket Tabur Komutanlığı'na atandım. 2012-2016 yılları arasında en son bölük komutanı olarak burada görevimi icra ettikten sonra İstihbarat Başkanlığı'na atandım. 2016-2017 yılları arasında İstihbarat Başkanlığı'nda görev yaptım. 2017 yılında Sincan Cezaevi Tabur Komutanlığı 1. Koruma Bölük Komutanı olarak atandım. Burada da bir sene görev yaptıktan sonra 2018 yılının Temmuz ayında 701 sayılı KHK ile ihraç edildim. İhraç edildikten sonra OHAL Komisyonu'na başvurdum. OHAL Komisyonu'nda göreve dönüş talebim reddedildi. Daha sonra bu karara itiraz için İdare Mahkemesi'ne başvurdum. Şu anda da İdare Mahkemesi'nin sonucunu bekliyorum. Videonun başında da söylediğim gibi özellikle 15 Temmuz'dan sonra görev yaptığım yerlerde yaşadığım olayları anlatacağımı söylemiştik. İstihbarat Başkanlığı'nda insansız hava araçları kısım amirliği ve proje subaylığı görevlerini icra ettim. Burada jandarma teşkilatına kazandırılan insansız hava araçlarının projelendirilmesi ve muayenesinin yapılması görevlerini yaptım. Bu konulardan bahsedeceğiz. Sincan Cezaevi Tabur Komutanlığı 1. Koruma Bölük Komutanı iken de özellikle 15 Temmuz sürecinde tutuklanan personelin kaldığı F1, F2, L1 cezaevlerinin koruma bölük komutanlığını yaptım. Ayrıca görev yaptığım süreç içerisinde 15 Temmuz açısından önemli davalar olan Genelkurmay Çatı Davası, Akıncılar Davası, Jandarma Genel Komutanlığı Davası, Kara Kuvvetleri Komutanlığı Davası, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı Davası gibi davalarda güvenlik almak için görevlendirildim ve bu davaların hepsine neredeyse iştirak ettim, katıldım. Burada da yaşamış olduğum, şahit olduğum olayları anlatmaya çalışacağım. Ama ilk başta bir dahaki videoda ihraç nedenlerimden bahsedeceğim. Özellikle hükümete muhalif olan askeri personelin ankesörlü telefon, itirafçı ifadeleri, operasyonel hat gibi nedenlerle, yani uydurma nedenlerle ihracı olduğu malum. Bende de bu ihraç nedenlerinin hepsi mevcut. Bunların hepsine bir açıklık getirmeye çalışacağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.